Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Almanca mektup yazma taktikleri ve mektup yazma çalışması. Daha önce bir yıl öncesinde sizlerle bir mektup yazma ile ilgili bir video paylaşmıştım. Bugün bu konuyu daha detaylı bir şekilde göreceğiz. İkinci bölüm olarak düşünebilirsiniz. Almanca sertifika sınavına girerken B birde isterseniz TELC B bir sınavı olsun, isterseniz D T S B bir sınavı olsun, yazma bölümünde sizden bir mektup ya da bir e-mail yazmanız isteniyor. Ve burada belli kurallara uymanız gerekiyor. Bugünkü çalışmamız mektup çalışması ama e-mail çalışması ile ilgili de çok benzer yönleri olduğu için bunları da mutlaka değineceğim. Yani iki sınava da girecek arkadaşlar için güzel bir video olacağını düşünüyorum. Öncelikle mektup yazarken dikkat etmemiz gereken şey sağ tarafa şehir ve tarih yazmamız. Örneğin Bremen ve ondan sonra da zwölfte sechste zweitausendvierundzwanzig şeklinde tarihi yazıyoruz ve şehri yazıyoruz. Daha sonra bir mektubun konusu. Buna Almanca Thema Betreff deniyor. Ne için mektup yazıyoruz? Size verilen kağıtta genelde iki tane örnek olur. Bu iki örnekten bir tanesini siz seçersiniz. Hangisi sizin için daha kolaysa, hangi konuya daha kolay cevap verebileceksiniz, lütfen onu seçin. Bu sizin elinizde. İki tane seçeneğiniz var. Öncelikle mektubun konusunu yazıyorsunuz yukarıya. Eğer mail yazıyorsanız zaten mailde mektup bir konu olmuyor. Sadece mailde bir başlık yazabilirsiniz. Örneğin bir fatura ödemesi ise fatura ödemesi yazabilirsiniz. Hitap, Anrede. Kime hitaben yazıyorsunuz? Bunları şimdi tek tek örneklerle çok açıklamalı bir şekilde sizlere aktaracağım. Ama öncelikle Almanca hangi şeyin Türkçe karşılığı nedir onları bilmenizi istiyorum. Giriş, Einleitung, giriş cümlemiz, ana kısım, Hauptteil, kapanış cümlesi, Schlusssatz, selamlama, Gruß, isim, Name ya da Nachname, soyadı. Burada de yazacağımız kişilere göre değişir. Eğer bizim yazacağımız kişi yakın bir arkadaşımızsa o zaman mektubun sonuna sadece ismimizi ve bir selamlama yazmamız yeter. Ya da imza. İmza bölümde aynı şekilde bizim eğer çok yakın bir görüştüğümüz birine bir mektup yazıyorsak orada da imza atmamıza gerek yok. Bunlar nedir? Şimdi bunları birlikte göreceğiz. Ama mektubumuz bu şekilde. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mail yazarken şehir tarih yazmıyoruz. İmza atmamıza da gerek yok. İsim yazmamıza da gerek yok. Çünkü neden? Bizim mail adresinde ismimiz yazıyor. Fakat eğer göndereceğiniz örneğin neresi diyelim bir mağazaya bir mail atıyorsunuz, bir şikayetiniz var. Orada en sonunda kapanış cümlesini yazarken selamlama ile beraber isminizi, soy isminizi yazmanız gerekir. Direkt mail adresinden de size ulaşmalarını istiyorsanız bir ekstradan size ulaşmalarını sağlayacak bir örneğin telefon numarası yazmazsınız. Ama eğer telefon numarasına ulaşılması istiyorsa da onu yazabilirsiniz.
Evet, biz şimdi kimlere mektup yazabiliriz? Karşımıza sınavda neler çıkabilir onları görelim. Mektubumuza giriş yapmadan önce hitap bölümüne çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa puan kaybederiz. Neden? Çünkü yazacağınız kişi ya da kurum mu ya da aranızdaki ilişki nedir? Bu çok önemli. Baktığımız zaman burada üç tane noktaya değindim sizler için. Mektup yazacağınız bir resmi kurum mu? Bir resmi kişi mi ya da resmi kişiler mi? Ya da bir yakınımız, arkadaşımız, aramızda çok e, ya senli benli bir ilişki olan kişi mi? Neden? Çünkü bu üç duruma göre de farklı şekilde yazılar yazmamız, mektuba giriş yapmamız, mektubun en sonunu bitirmemiz gerekiyor. Genelde karşınıza çıkacak bu üç tane e, noktadan bir tanesidir mektup örneği. Ya bir arkadaşınıza yazarsanız ya da bir yerde bir şikayetiniz ya da bir yere bir şey yazmak isterseniz ne olabilir? Örneğin bir ev ilanı görmüşsünüzdür, ona yazabilirsiniz. Ya da bir sizi bir yere davet etmiştir, ona cevap yazabilirsiniz. Ama bu kişi örneğin bir şefiniz mi? Daha önce görüşüp aranızda bir bağ oluşan ama uzun zamandır görüşmediğiniz biri mi? Ya da çok yakın bir arkadaşınız, dostunuz, akrabanız mı? İşte bunlar çok önemli. Baktığımız zaman arkadaşlarımız, tanıdıklarımız ya da bir komşumuz, hiç tanımadığımız, aramızda ciddi anlamda resmiyet bulunan biri ya da kurum ya da çok yakından tanıdıklarımız. Bunu lütfen tekrar ediyorum, çok iyi bir şekilde bilelim. Resmi şekilde mektup yazarken biz buna formel kalıp diyoruz. Almancası bu. Ama öncelikle bu kalıplar hangileri? Üçe ayıracağız biz bunları. Halb formel, formel ve informel. Halb formel dediğimiz form, bunu zaten birazdan göreceğiz ama çok kısa bir değinim. Aramızda yine resmiyet bulunan ama çok böyle katı bir resmiyet bulunmayan kişiler. Formal dediğimizde aramızda ciddi anlamda resmiyet bulunan, hiç tanımadığımız biri olabilir ya da çok üstümüz biri olabilir. Informalde bizim çok yakınlarımız, aramızda çok iyi ilişki bulunan kişi ya da kişiler oluyor. Resmi selamlaşma kalıplarını görelim. Resmi selamlaşma kalıplarını biz formel diyoruz. Başlangıç cümlesi olarak örneğin Sehr geehrte Frau Müller. Sehr geehrte Frau Müller. Örneğin bir bayansa ya da bir erkekse Sehr geehrter Herr Müller. Lütfen dikkat edin. Geehrte erkek olduğu zaman da geehrter sonunda R harfinde yazıyoruz. Ya da Sehr geehrte Damen und Herren. Burada ne demek istiyoruz? Baktığımız zaman ya bayan ve beyler olarak ya da Bay Müller ya da Frau Müller olarak. Burada dikkat etmemiz gereken, tekrar ediyorum. Yazacağımız kişi tek kişi ise cinsiyetine göre geehrte ya da geehrter R harfini yazmanız gerekiyor erkeklerde. Ve bunu yazdıktan sonra biz mektubu bu şekilde bir giriş yapmış oluyoruz. Sevgili Frau Müller.
Gibilerinden ve daha sonra da hemen arkasından virgül koymak zorundayız. Eğer virgül koymazsanız mektubunuzdan ya da mailinizden puan kaybedersiniz. Aynı şekilde bu söylediklerim mail için de geçerli. Mailde yazacağınız kişi samimi olduğunuz biri mi, daha önce tanışıp bir aranızda bir ilişkinin bulunduğu biri mi ya da çok iyi tanıdığınız biri mi? Bu bilgiler mail için de geçerlidir. Ve kapanış yaparken de hangi kalıba göre yazıyoruz? Halb formal mi, formal mi, informal mi? Ona da göre de kapanış cümlelerimizin farklı olması gerekiyor. Biz şimdi resmi selamlaşma yani formal kalıptayız. Bu şekilde bir selamlamayla daha sonra mektubun ya da mailin içeriğini yazdık. En sonunda mit freundlichen Grüßen, mit freundlichen Grüßen şeklinde bir selamlama ve en sonunda da adımızı ve soyadımızı yazmamız gerekiyor. Şimdi de halb formal yani biraz tanıdığımız birisine bir mektup yazarken, örneğin bir komşumuza mektup yazabiliriz. Almanya'da genelde komşular öyle Türkiye'deki gibi maalesef çok yakın bir ilişki içinde değiller. Birbirinize genelde siz diye hitap edersiniz. Zaten Almanya'da şöyle bir şey vardır. Eğer birisine sen diye hitap etmek istiyorsanız ona sormanız gerekiyor. Sana sen diye hitap edebilir miyim diye. Örneğin direkt komşunuzu gördüğünüz zaman sen diyemezsiniz. Bu şekilde bir e, sıkı bir, nasıl söyleyeyim sizlere, bir arada katı duvar var. O şekilde düşünebilirsiniz. Bir komşumuz olabilir ya da bir e, çocuğumuzun öğretmeni olabilir ya da bir şefimiz olabilir. Daha önceden tanıyoruz ama aramızda çok yakın bir ilişki yok. Halb formal dediğimiz kalıp budur. Örneğin Liebe Frau Lisa ya da Lieber Herr Martel. Burada yine erkekte sonuna R getirdik. Lieber, Frau olduğu zaman yani bir kadın olduğu zaman da Liebe şeklinde yazmamız gerekiyor. Lütfen hemen koma yani virgül unutmayın. Selamlamanızı yaptınız. İsterseniz formal, isterseniz halb formal ya da informal. Bu şekilde bir başlangıç yazdıktan sonra hangi kalıba göre yazıyorsanız virgülü koyduktan sonra hemen de küçük harfle başlamanız gerekiyor. Ve bunu örnek zaten mektupta da sizlerle e, aktaracağım. Aşağıda not almışım. Aramızda biraz resmiyet bulunan siz diye hitap ettiğimiz kişi ya da kişiler. Ve en sonunda da belirttiğimiz gibi zaten Vorname ya da Nachname'yi yazmamız gerekiyor duruma göre. Şimdi diğer kalıbımızı görelim. Öncelikle bunları bilmemiz gerekiyor. Hemen direkt mektubu geçmedim. Çünkü bunları bilmezseniz bu kuralları o zaman düzgün bir mektup yazamazsınız. Mektup yazarken gerçekten çok önemli. Çünkü yazma bölümünden sizin toplamda almanız gereken biliyorsunuz sınavda bir puan var. Onda ciddi anlamda etkin olan bölümlerden bir tanesi de yazma bölümüdür. Ki bu bölümde belli kuralları bildikten sonra mektubunuzu güzel bir şekilde yazdıktan sonra tam puan alabilirsiniz.
Biraz tanıdığımız birisine yazarken de harf formal kalıplarda zaten selamlamaları gördük. Bunun kapanışını görelim. Bunu kapatırken yani mektubun en sonunda viele Grüße ya da yine resmi kalıpta gördüğümüz mit freundlichen Grüßen şeklinde yazabilirsiniz. Aşağıda ismimizi ve soy ismimizi yazmamız gerekiyor. Şimdi de informal kalıbı görelim. Çok yakın bir arkadaşımız, dostumuz, akrabamız, aramızda çok yakın ilişkide bulunan kişi ya da kişiler. Liebe Lisa, lieber Max ya da Hallo liebe Freunde, liebe Lisa und lieber Max. İki kişiye de yazarken arasına und yazıyoruz ya da Hallo ile başlıyoruz, Liebe ile başlıyoruz. Biraz önceki kapanış cümleleri farklı. Şimdi iki yerde de Liebe'yi gördük. Lütfen karıştırmayalım. Birisinde kapanışını yaparken çok samimi bir şekilde kapatım yapacağız. Bunu şimdi sizlere ekranda göstereceğim. Ama informal dediğimiz resmi olmayan kalıplara bu şekilde başlangıç yapabilirsiniz. Zaten sizin yazacağınız mektup ya da e-mail ise siz onu okuyacaksınız. Okurken lütfen dikkat edin nasıl başlamışlar. Siz de aynı şekilde başlayabilirsiniz. Çünkü neden? Örneğin yakın bir arkadaşınızın bir mektubuysa ya da bir maili ise Liebe Lisa şeklinde ya da Hallo liebe Freunde diye başlamış olacaktır. Ya da Sehr geehrte Damen şeklinde olabilir. Nasıl kapatacağız biz bu şekilde mailimizi ya da mektubumuzu? Liebe Grüße, viele Grüße, dikkat, sadece ismimizi yazmamız yeterli. Çünkü tekrardan soyadımızı yazmamıza gerek yok. Aramızda bir resmiyet yok, yakın bir arkadaşımız. Şimdi bu kalıpları öğrendik. Mektubu kime yazacağımıza göre giriş cümlemizi, yani selamlamamızı ve en sondaki kapanışımız nasıl olması gerektiğini biliyoruz. Bununla ilgili şimdi mektupta karşınıza neler çıkabilir? Bununla ilgili örnek cümleler vereceğim size, örnek kalıplar. Lütfen bunlardan en kolay size hangisi geliyorsa onları bir yere not alın, gerekiyorsa da ezberleyin. Bugün sizlere en sonda sunacağım bir davetiyeye cevap mektubu olacak. Ve bunun gibi birine bir şey yazdınız ve sizden, e, siz karşı taraftan size cevap vermesini istiyorsunuz. Ona hangi cümle kalıplarını yazabilirsiniz? Ich warte auf Ihre Antwort. Ich warte auf Ihre Antwort. Sizin cevabınızı bekliyorum. Lütfen dikkat, Ihre. Die Antwort olduğu için Ihre Antwort. Ya da baktığımız zaman farklı bir şey olabilir. Ich freue mich auf Ihre Rückmeldung. Ich freue mich auf Ihre Rückmeldung. Sizin geri dönüşünüz için e, heyecanlıyım, mutlu olurum gibi bir cümle oluyor. Ya da Ich warte auf deine Antwort.
Ich warte auf deine Antwort. Burada yukarıda Ihre'ydi, burada da deine oldu. Daha yakın, senli benli çok yakın olduğum birine, sen diye hitap ettiğimiz birine cevap verirken senin cevabını bekliyorum ya da sizin cevabınızı bekliyorum dersek Ihre, diğerinde de deine. Ya da burada gördüğünüz gibi Ich freue mich auf deine Rückmeldung. Deine Rückmeldung, diğerinde de Ihre Rückmeldung. Ya da bitte schreiben Sie mir Bescheid. Çok güzel bir B bir cümlesi. Çünkü ob'u kullanıyoruz. B bir e, mektup olsun, e-mail olsun yazarken kullanmanız gereken, daha doğrusu sizin seviyenizin o B bir sınavına uygun olduğunu gösterecek şeylerden bir tanesi de sizin B birde öğrendiğiniz gramatik konuları. İşte gramatiğe neden çok çok önem veriyoruz? Tabii konuşma, bence ilk başta konuşma daha sonra gramatik geliyor ama aslında ikisi arasında bir denge kurmak önemli. Burada göstermemiz gerekiyor. Ob, obwohl, trotz, trotzdem ya da ikili bağlaçlar. B iki, B birde gördüğünüz bu konulardan hangilerini yazabiliyorsanız ya da deswegen, daher aklıma gelen bunlar şu anda mutlaka yazmaya çalışın. Güzel puan almanızı sağlar. Bitte schreiben Sie mir Bescheid, ob ich mit meinem Freund kommen kann. Bitte schreiben Sie mir Bescheid. Lütfen bana geri dönüş yapın. Bana cevap verin. Ob. Neydi ob? Bir yan cümle bağlacıydı. Ipıp ıpmadığını, etip etmediğini anlamına geliyordu. Ob ich mit meinem Freund kommen kann. Ben arkadaşımla beraber gelip gelemeyeceğimi lütfen bana cevap verin, lütfen bana yazın diyoruz. Çünkü mektup olduğu için yazın. Ya da bitte schreibst du mir. Burada da senli benli olduğumuz biri du. Diğerinde de sie. Bitte schreibst du mir Bescheid, ob ich mit meinem Freund kommen kann. Ya da schreib mir bald. Ich warte auf deine Antwort şeklinde de yazabilirsiniz. Bana yakında cevap ver, senin e, yazacağın cevabı bekliyorum anlamına geliyor. Bunlar da güzel kalıplardan bir tanesidir. Diyelim mektup yazıyoruz. Zaten konumuz ağırlıklı olarak mektup ama e-mail ile ilgili olan yerleri de size mutlaka belirtiyorum. E, her zaman fazla bilginin bir zararı yoktur. Karşı taraf size nasıl ulaşabilir? Orada karşınıza çıkan iki tane diyelim mektup örneği var. Siz birini seçtiniz ve karşı tarafın size ulaşması gerekiyor. Mektupta şu şekilde ya da e-mailde konuyu veriyorlar ve size diyorlar ki aşağıdaki noktalara mutlaka değinmeniz gerekiyor. üç ya da dört tane nokta oluyor. Örneğin ne olabilir? Size nasıl ulaşabileceğini belirtin. Böyle bir durum olduğu zaman aşağıdaki bu iki cümlelerden bir tanesini kullanabilirsiniz. Am besten, besten erreichen Sie mich unter folgender Telefonnummer.
Am besten erreichen Sie mich unter folgende Telefonnummer. En iyi şekilde aşağıdaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Die Telefonnummer. Neden unter folgende Telefonnummer? Çünkü nereden size ulaşabilirler? Nereden? Wo? Yani datif. O yüzden ne oluyordu? Die artikeli datifte D'ye dönüşüyordu. Bu yüzden de unter, unter folgende Telefonnummer şeklinde yazmamız gerekir. Ve arkasından telefon numaramızı. Ya da size mail ile ulaşmasını isterseniz Am besten erreichen Sie mich unter folgende E-Mail Adresse deyip buradan da e-mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Belirttiğim gibi tekrar ediyorum, en önemli şeylerden bir tanesi güzelce mektup her şeyinizi hazırladınız. Lütfen zamanınız olacaktır. Kontrol edin. Sizden istenilen her noktayı yazdınız mı? Eğer bir nokta yazmazsanız yine puan kaybedersiniz. Çok güzel bir yazı yazmışsınızdır, mektup ya da e-mail, ama mutlaka o punktelere, noktalara değinmeniz gerekiyor. Hatta yazdıkça kağıdı istediğiniz gibi o sınav kağıdını, size verilen işte mektup okuduğunuz o kağıtları karalayabilirsiniz. Zaten sizden sonra geri alıyorlar. Oraya en azından bir işaret koyun. Bunu yazdım, bunu yazdım diye. Evet, bu bölümü de atladık. Şimdi evet, burada da farklı birkaç tane cümle örneğimiz var. Herzlichen Dank für Ihre Einladung zum Geburtstag. Burada da e, baktığımız zaman bir davetiye almışsınız, bir doğum. Neden? Geburtstag doğum, e, doğum günü demek. Doğum günü davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Herzlichen Dank. Ya da ich habe mich über Ihre Nachricht gefreut. Ich habe mich über Ihre Nachricht gefreut. Burada da freuen fiilini gefreut olarak görüyoruz. Yani perfekt halinde yazmışız. Ne olarak çevirebiliriz? Mesajınızı almaktan memnuniyet, memnuniyet duydum, memnun oldum e, ya da mutluluk duydum şeklinde yorumlayabiliriz cümlemizi. Nachricht de mesaj anlamına geliyordu. Ya da geben Sie mir bitte Bescheid, ob ich. Yani bir şey olacak. Siz lütfen bana cevap verin. Yapıp yapmadığını, edip etmediğini artık ne olursa konu. Ama güzel bir cümledir. Burada ob'la başladık. Ya da siz farklı bir yan cümle bağlacı ya da ana cümle bağlacı da yazabilirsiniz. Geben Sie mir Bescheid dedikten sonra cümlenizin, mektubunuzun ya da e-mailinizin durumuna göre. Burada çok kısa olarak bir şey daha değinip daha sonra mektup örneğimizi geçip konumuzu tamamlayacağız. Cümle başlangıçlarımızda sürekli Subjekt yani özne ile başlamamalıyız. Bunu eğer kursa gidiyorsanız eminim kurstaki öğretmenlerinizden duymuşsunuzdur ya da evde kendi başınıza çalışıyorsunuz. Lütfen sürekli cümleye her nokta koyduktan sonra yani cümleyi bitirdikten sonra ich, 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 ich diye başlamayalım. Sizlerle paylaştığım bir cümle, bir cümle serisi var YouTube'da. Farklı şekilde Almanca'daki düz bir cümleyi nasıl diğer öğeleri kullanarak cümlenin şeklini, yapısını değiştirebiliriz. İşte orada gördüğümüz konu burada çok işinize yarayacak bir konu. Çünkü sürekli ich ile başladığınız zaman puan kaybedersiniz. Yani bir iki cümlenin olması tabii ki normal ama birden fazla böyle örneğin beş, altı, yedi cümlenin başlangıcı ise işte burada bir soru işareti koymamız gerekiyor. Çünkü puan kaybetmeniz çok büyük olası durum. Fakat daha fazlası mektubunuzu belirttiğim gibi basit göstermiş olur. Burada örneklerde de gördüğüm gibi ok işaretleri ne diyor? Ich habe heute diye değil, heute habe ich diye başlayın. Ya da ich bin gestern diye, gestern bin ich diye başlayın. Düz bir cümle ise mutlaka zaten fiilimiz ikinci sırada yer alacak. Burada zaman bildiren kelimeyi başa yazmışız. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi mektubumuza geçelim. Mektubumuza baktığımız zaman eğer D T S B bir sınavına giriyorsanız sizden istenen belli sayıda kelime yazmanız isteniyor. Aynı şekilde T E L C B bir'da da. Ba-, tam olarak açıkçası hatırlamıyorum ama T E L C B bir'daki kelime sayısı daha fazla, D T S B bir'daki kelime sayısı daha azdır. Burada önemli olan sizin güzel bir şekilde başlangıç yapmanız. Mektupsa tarihi ba-, atmanız gerekiyor. Kime yazmanız gerekiyorsa onu ilk önce başa yazdık. Virgülümüzü koyduk. Virgülden sonra da küçük harfle başladık. Mutlaka B birde öğrendiğiniz gramatik kurallarını mektubunuzun içinde belli yerlere koymaya çalışın ki iyi bir şekilde puan alın. Mektup olduğu için şehrimizi yazdık ve tarihimizi yazdık. Aynı gün, yani tarih illa aynı gün olması gerekmiyor. Farklı şekilde bir tarih ya da farklı bir şehirde yazabilirsiniz. Evet, biz şimdi kime yazıyoruz? Frau, liebe Frau Müller. Hemen komayı yani virgülü koyduk. İlk önce ben bir kere okuyacağım. Ondan sonra tek tek ayrıntılara size, e, önemli gördüğüm yerleri tek tek aktaracağım. Liebe Frau Müller, vielen Dank für Ihre Einladung zum Geburtstag. Ich freue mich darüber. Wir haben uns so lange nicht mehr gesehen. Im Moment arbeite ich Teilzeit in einer Firma und in einem Monat beginne ich den B zwei Deutschkurs. Ich würde gerne zu Ihrer Geburtstagsparty kommen. Außerdem würde ich gerne wissen, ob ich mit meinem Freund zur Party kommen kann. Ich warte auf Ihre Antwort ya da ich freue mich auf Ihre Rückmeldung. Dann sehen wir uns bald an Ihrer Geburtstagsparty. Mit freundlichen Grüßen, İnci Müller. Evet, burada bizden istenilen, e, bu kişi kim olabilir? Bizim Almanca öğretmenimiz. Almanca öğretmenimizle güzel bir A bir, A iki kursu yaptık. Daha sonra yollarımız ayrıldı. Ve kendisinin doğum günü var. Bizi doğum gününe davet etmek istiyor. Ve burada da belli noktalara değinmemiz gerekiyor. İstenilenleri burada yazıyoruz ve güzel bir şekilde baktığımız zaman B birden istenilen belli, yani B birde gördüğümüz gramatik kurallarından da belli şeyler var. Özellikle onları da koyu harf, koyu olarak yazdım sizlere.
Evet, öncelikle bizi doğum gününe davet ettiği için teşekkür ediyoruz ve bunun için çok mutluyuz diyoruz. Vielen Dank für Ihre Einladung zum Geburtstag. Ich freue mich darüber. Çok teşe- teşekkür ediyorum doğum günü davetiniz için. Çok mutluyum. Wir haben uns so lange nicht mehr gesehen. Biz uzun zamandır görüşmedik anlamına geliyor burada. Bir görmedik birbirimizi. Im Moment. Şu anda şimdi arbeite ich Teilzeit in einer Firma. Şu anda bir firmada tam zamanlı çalışıyorum. Teilzeit, yarı zaman düzeltiyorum. Vollzeit deseydik o zaman tam zamanlı olacaktı. Teilzeit ya da Vollzeit. Diğer bir deyişle Teilzeit yarı zamanlı yani part-time anlamına geliyor. Und ve in einem Monat, Monat beginne ich den B zwei Deutschkurs. Bir ay sonra nereye başlıyorum? B iki Deutsch, B iki Almanca kursuna başlıyorum bir ay sonra. Ich würde gerne, ich würde görüyoruz burada, yani ich würde neydi? Konjunktiv zwei Höflichkeit. Güzel bir kalıp, B bir'de gördüğümüz konulardan bir tanesi. Ich würde gerne zu Ihrer Geburtstagsparty kommen. Doğum gününüze gelirim. Außerdem, ayrıca würde ich gerne wissen, ayrıca bilmek istiyorum, bilmek isterdim ama lütfen dikkat şimdiki zaman. Ob ich mit meinem Freund zur Party kommen kann. Arkadaşımla beraber, beraber partiye gelip gelmeyeceğimi bilmek isterim. Ich warte auf Ihre Antwort. Cevabınızı bekliyorum ya da ich freue mich auf Ihre Rückmeldung. Burada da geri dönüşünüzü bekliyorum ya da geri bildiriminizi bekliyorum ya da geri bildiriminizi dört gözle bekliyorum olarak da çevirebilirsiniz. Bu ikisi de aynı anlama geliyor ama ikisi de farklı şekilde. Birini refleksif freuen görüyoruz. Sich freuen kalıbı kullanılmış. Kapatırken de dann sehen wir uns bald an Ihren Geburtstag. Burada da en sonunda da mit freundlichen Grüßen İnci Müller. Güzel bir selamlama yapıyoruz. Çok yakınımız olsaydı o zaman farklı yapacaktık. Burada ya çok aramızda senli benli samimi ilişki bulunmayan birine ya da tamamen resmi olan bir yere ya da bir kuruma yazarken ki selamlamayı yazıyoruz. Mit freundlichen Grüßen, sonda Vorname ve Nachname, isim ve soy ismimizi yazıyoruz. Baktığımız zaman B bir kalıbına uygun gayet çok zor olmayan bir mektup örneğini sizlerle paylaştım. Burada cevabınızı beklerken ya ich warte auf Ihre Antwort ya da ich freue mich auf Ihre Rückmeldung yazabilirsiniz. Kapatırken de dann sehen wir uns bald an Ihren Geburtstagparty ya da farklı olabilir, Hochzeit yani bir düğün olabilir, onu yazabilirsiniz. Ne anlama geliyor? O zaman yakında doğum günü partisinde görüşürüz. Yakında doğum gününde doğum günü partisinde görüşmek üzere gibi bir anlama geliyor. Baktığımız zaman da B bir ile ilgili belli kalıpları da kullandık. Selamlamamızı doğru şekilde başladık. Tarihimizi yazdık.
Giriş cümlemizi yazdık, ana ara cümlemizi yazdık ve en sonunda güzel bir şekilde kapanış yaptık. Selamlamamızı yaptık ve ismimizi, soy ismimizi yazmış olduk. Belirttiğim gibi D T S olsun, isterseniz B bir sınavınız olsun, isterseniz tek bir B bir sınavınız olsun. İkisinde de bu şekilde bir mektup yazmanız sizden istenecektir ya da mail yazmanız, mail farklı bir konu ama benzer yerlere zaten sizler için değindim. Sadece burada bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi ikisi arasında kelime farkı oldu. TELC B bir bir tık daha fazla kelime sayısı olması gerekiyor diye hatırlıyorum. D T S'de biraz daha kolay. Belli yerlere değindikten sonra, istenilen noktaları yazdıktan sonra aslında gördüğünüz gibi çok da zor değil. Sadece belli kalıp cümleleri bilmeniz lazım. Kime yazıyorum? Nasıl başlayacağım? Nasıl bitireceğim? Örneğin mail yazarken tabii ki tarih ve da, e, datum, yani tarih olmayacak, yeri yazmayacaksınız. İsterseniz oraya başlangıç olarak mesela biz normalde mail yazarken yazıyoruz konunun ne olduğunu. Örneğin bir firmaya yazıyorum. İşte bir ürün aldım, bu bana ulaşmadı ya da bizim ürün numaramızı yazıyoruz. Ama mailde bunu duruma göre yazıp yazmayacağınızı orada size verilen bilgilere göre ulaşabilirsiniz. Ya da buraya imza atıyoruz mektup yazarken bu şekilde. Evet, benim size aktarmak istediğim bilgiler bu kadar. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü değinmek istediğim her noktaya değindiğimi düşünüyorum. Umarım sizlere faydası dokunmuştur. Sizlere bir, e, yeni bir bilgiler aktarabilmişimdir. Sizlerden ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp küçük bir yorum yaparsanız bu videodan faydalanmış olduğunuzu anlamış olurum. Eğer istediğiniz farklı konular varsa da lütfen onları da yazın. Onlarla ilgili de sizlerle videolar paylaşabilirim. Sürçülisan ettiysem affola. Belirttiğim gibi ben bir Almanca öğretmeni değilim. Belli yerlerde bazen yanlış yazdığım şeyler oluyor ki bunu hemen yorumlarda düzeltmeye çalışıyorum. Ama şunu da söyleyebilirim. Bu yolda aynen sizler gibi başladığım için ve çok fazla zorluklarının neler olduğunu bildiğim için her konuyu sizlere aktarırken elimden geldiğince en basit ve en kolay şekilde aktarmaya çalışıyorum. Çünkü Almanca gramatiğini başta ben çok yanlış bir şekilde öğrendim. O şekilde öğretildi diyeyim size. Zaten kursu bırakmıştım en sonunda. Bunu da başka bir zaman eğer isterseniz sizlere anlatırım. Ama belirttiğim gibi belli şeyleri bildikten sonra sınavlarınızı geçebilirsiniz, sertifikalarınızı alabilirsiniz, oturma izinlerinizi uzatabilirsiniz. Bu zor bir şey değil. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.